Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere parola saldırıları araçlarından Crunch'ı göstereceğim. Crunch aracı istenilen özellikte kelime listesi oluşturmamızı sağlayan bir araçtır. Oluşturulan bu kelime listesi kaba kuvvet saldırılarında kullanıcı adı veya parola tespitinde kullanılabilir veya farklı amaçlar için de kullanılabilir. Yani bu araç bizim istediğimiz özellikte kelime listesi oluşturmamızı sağlıyor. Biz bu listeyi dilediğimiz şekilde kullanabiliriz. Crunch'ı başlat parola saldırıları bölümünden bulabilirsiniz. Komut satırı üzerinden çalışan bir araç. Doğrudan komut satırını açıp gerekli komutlara girdiğinizde de Crunch aracı işini yapacaktır. Bir uygulamayı gerçekleştirelim. Crunch diyoruz. Crunch yazıp boşluk bıraktıktan sonra ilk olarak oluşturulacak kelime listesinin minimum karakter sayısını belirtiyoruz. Minimum karakter sayısı 4 olsun. Bir boşluk bırakıp maksimum karakter sayısını belirtiyoruz bu sefer de. 6 olsun. Bir boşluk daha bıraktıktan sonra bu kelime listesinde kullanılacak karakterleri belirtiyoruz. 1, 2, 3, 4 olsun. QR. Bu karakterler kullanılsın. Buna nokta ekleyebilirsiniz, virgül, diğer işaretleri ekleyebilirsiniz. Alfabenin tamamını ekleyebilirsiniz, rakamların tamamını ekleyebilirsiniz. O tamamen size kalmış. Belirlediğiniz plan dahilinde istediğiniz karakterleri buraya ekleyebilirsiniz. Ve son olarak da -o parametresiyle çıktı dosyasını belirtiyoruz. Bunu da root masaüstü dizinine kaydedelim. Crunch.txt olarak kaydedelim. Ya da buna parola listesi diyelim ya da parola diyelim sadece. Parola.txt olarak bunu oluşturduk. Oluşturma tamamlandı %100. Toplamda 299.008 tane kelime oluşmuş. 1 MB bir boyutu var bu dosyanın. Dosyamız oluştu. Cd masaüstü deyip masaüstüne geçiyoruz. Ls ile parola.txt'yi buradan gördük. Şimdi bir örnek daha yapalım. Bazen bu dosya oluşturacağımız dosya çok yüksek boyutta olabiliyor. Ne bileyim işte 300-500 GB, belki 1 TB olabilir. Bu dosyaları tabii oluşturduktan sonra okunma durumu da biraz problem çıkarabilir ve biz bu dosyaları küçültmek isteyebiliriz. Yani belli boyutlara ayırmak isteyebiliriz. Crunch bize o imkanı da veriyor. Örneğin şöyle bir dosya yapalım. Crunch diyorum. 10 karakterli.
Minimum karakter sayısını da 10 yazdım. Maksimum karakter sayısını da 10 yazdım. Ve kullanılacak kelimelerde QWERTY 1 olarak, yani bu karakterlerin Q, V, E, R, T, Y 1 karakterlerinin kullanıldığı bir dosya oluşturacağım. Eğer bir boyuta indirgemek istiyorsam onu -o parametresine start kelimesini ekliyorum. Bu zorunlu bir kelime. Ve hemen yanına da -b parametresiyle boyutu belirtiyoruz. 250 MB diyerek 250 MB şeklinde bunları ayarlıyoruz. Enter diyerek işlem başladı. Toplamda 2 GB'lık bir alanmış oluşturacağı liste ama biz bunu 250 MB olarak ayırma yaptığımız için 250 MB dosya oluştuğu zaman her iki, yani buradan işte 8 tane falan, 8 tane dosya oluşacak 250'şer MB'lık. İşlemini tamamlasın. Şu anda %17'de. Tamamlayınca videoya devam edelim. Sonucu görelim. Crunch aracı işlemi tamamlamak üzere %96, %100'e geldi ve tamamlandı. Şöyle ls komutuyla kontrol edelim hemen. Görüldüğü gibi bize belli, daha doğrusu karakterleri içerecek şekilde isimlendirdi. Şöyle masa üstünde görelim, daha iyi olmadı. Buradan daha iyi görünüyor. Hangi karakter hangi şeyden başlayıp hangisinde sonlandırdığını içerecek şekilde bir sonuç yazdırdı karşımıza. Yani bunların isimlendirmesini bu şekilde yaptı. 1 V E R 1 Y V T şeklinde başlayıp 1 Y E V R gidene kadar bu şekilde devam etti ve toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane dosya oluşturdu. Tam 2 GB değil, 2 GB yani 3 GB'a yakın olduğu için 250 MB'dan 13 dosya bize bu şekilde hazırlamış oldu. Her biri 250 MB'lık dosyalar hazırlandı ve bunlar işte dediğim gibi kaba kuvvet saldırılarında kullanıcı adı veya parola şeklinde kullanılabilir. Umarım konu anlaşılır olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.